Sevgili takipçilerim merhaba. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız? İyi misiniz değerli arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız hamdolsun bizler de iyiyiz. Değerli arkadaşlarım, şu anda başımda yoğun bir ağrı, acı var. Bunun nedeni kendini bilmezlerin konvoyda, düğün konvoyunda dikkatsizce araba kullanmaları ve gelin arabasının önüne geçebilmek için sağa sola zikzak yaparak aniden konvoy arabasına çarptılar ve konvoy arabası da önündekine çarpmamak için ani fren yapınca ben de konvoy arabasının arkasındaydım. Sandalyede kamera çekiyordum, konvoyu çekiyordum. O anda ani fren, sert fren yapınca sandalyeden geriye doğru düşerek başımı demire vurdum. Şurada hafif bir şişlik var, ağrı var. Olayın tazeliğiyle çok fazla anlayamamıştım. Ancak durdukça daha da ağrı çoğalmaya başladı. O yüzden de <laughs> sağlık ocağına gitmem lazım, doktora gitmem lazım. Allah korusun beyin kanaması falan olabilir belki. Onun için gidiyorum. Değerli arkadaşlarımız, gerçekten kendi bilmezler ya silah atıyorlar ya da işte böyle düğünlerde, konvoylarda tatsızlık yapıyorlar. Hem düğün sahibini zora sokuyorlar hem de insanların canını zora sokuyorlar. Gerçekten içiyorsanız adam gibi için, adam gibi araç kullanın. Nereden baksanız orada bir sürü insan var. Hepsinin canı tehlikeye giriyor. Sağa sola zikzaklar yaparak, ani frenler yaparak, diğer arabalarla yarış yaparak düğünü riske sokuyorlar. Dün de öyle oldu. Akşam gelin almaktan dönerken birbirleriyle yarış yapıyoruz diye iddialaşarak onun önüne ben geçeceğim, ben onun önüne geçeceğim derken aniden araç önümüze geçmeye çalışırken benim olduğum araç da onlara çarpmamak için sert bir fren yaptı. Sert fren yapma sonucu da ben ileriye doğru kayarak sandalyeyle birlikte yıkılarak kafamı arabanın, kamyonetin kasasına, demire vurdum ve şu anda başımda müthiş bir ağrı var. Onun için de sevgili takipçilerim doktora gidiyorum. Doktora görüneceğim. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Ben sizden, hepinizden şimdilik dua istiyorum. Bu arada pazarların yollarında çalışma var. Gördüğünüz gibi ana arterler kazılmış. Toz toprak inşallah yapılınca güzel olacak. O yüzden şuradan sağlık ocağına geleyim.
Evet, burası sağlık ocağı. Arkadaşlar, bizim ilçenin sağlık ocağı burası. Şimdi içeriye girip muayene olmak istiyorum. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Sevgili takipçilerim, doktora girdik. İçeride nöbetçi doktor var. Muayene ettikten sonra burada yeterli donanım olmadığını, röntgen cihazının olmadığını bizlere söyledi ve Simav'a ya da Uşak'a gitmemi söyledi. Ben de oradaki daha donanımlı bir hastaneye gitmek için şimdi yola çıkıyorum. İnşallah orada istediğimiz tedaviyi görebiliriz. Küçük şehirde, küçük yerlerde yaşamanın bir zorluğu sevgili arkadaşlar. İşte her aradığını bulamıyorsun mesela. Her istediğin olmuyor. Özellikle sağlık alanında mutlaka Uşak, Kütahya gibi böyle illere gitmemiz gerekiyor. O yüzden biraz sıkıntı ama onun dışında köyde yaşamak güzel. Fakat her zaman istediğin her şeyi bulamayabiliyorsun. Mesela en basitinden kablo alayım dedim. 100 metre veya 50 metre böyle makaralı kablolar oluyor yani. Ülker Hanım istemişti. Yani ilçede bizim burada pazarlarda ben bunu bulamadım. Simav'dan ya da Uşak'tan almamız gerekiyor. Bunun için de bir 40-50 kilometre yol gitmemiz gerekiyor. İşte böyle bir sıkıntılar oluyor. Yani küçük yerlerde yaşamanın böyle de bir zorluğu var. Onun dışında ama tabii sakinlik açısından güzel oluyor ama bazen de istediğin hiçbir şeyi bulamıyorsun, aradığın bir şeyi bulamıyorsun. Onlar sıkıntı değerli dostlarımız. Dua edin inşallah bir şey yoktur. Allah'ın izniyle tekrar görevimize yine devam edeceğiz. Evet, bakın koca ilçede bir tane manav yok. Limon alacağız sevgili arkadaşlar. Gerçekten A101'in dışında hiçbir şekilde manav ya da market yok ilçemizde. Sadece A101'de ne bulabilirsek bir tane A101 var. Başka da büyük market yok. İnşallah A101'de limon buluruz. Perşembe günleri pazarın dışında burada hiçbir şekilde aradığınız bir şey bulunmuyor. Bu sıkıntı.
Bakın bir limon için bazen de köyden 15 kilometre, 20 kilometre buraya ilçeye bir limon almaya geliyoruz. Köyün böyle de zorlukları var yani. Çünkü limon bizim buralarda yetişen bir şey olmadığı için bulunmuyor. Köyde duranlar ne yapıyorlar? Perşembe gün buranın pazar gün geldiklerinde burada bütün ihtiyaçlarını görüyorlar. Ona göre hazırlanıyorlar. Ama dışarıdan geldiğin zaman her zaman hazırlıklı olman lazım. İstediğin bir şeyi bulamayabiliyorsun sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan limon alacağız arkadaşlar. Pardon, A101'e geldik. A101'den limona bakacağız arkadaşlar. Varsa limon alacağız. Limonumuzu A101'e geldik. Şükür varmış. Aldık. Evet, Simav hastaneye gittim. Simav Devlet Hastanesi'nde gerekli tetkikler yapıldı. Röntgenimiz çekildi. Çok şükür ciddi bir mesele olmadığı, sadece darbe alındığı ve herhangi bir beyinde hasar olmadığı yönünde doktor bilgi verdi. İnşallah gerçekten çok sevindik. Kötü bir şey olmadığına, kötü bir şey de olabilirdi. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun değerli dostlarımız. Zaman zaman böyle istenmedik olaylar olabiliyor. Kendini bilmezler bazen böyle gerek silahla gerek araç kullanarak düğünlerde tatsız şeyler yapıyorlar. Ben inşallah bunun son olmasını diliyorum. Bundan sonra böyle bir şeylerin olmamasını diliyorum. Artık kendime bir emniyet kemeri almam gerekiyor. Şart oldu. Daha önce de birkaç defa bu şekilde başıma işler geldi. Emniyet kemeri aldıktan sonra konvoy sırasında kendimi aracın herhangi bir yerine bağlayacağım. Çünkü çarpmalar, araçta savrulmalar başıma sık sık geliyor. Bu bayağı ciddiydi. O yüzden tedbirli olmamız lazım. Hoşça kalın değerli dostlarımız. Allah'a emanet olun.